Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CapCut'tan nasıl yeşil ekran kullanılır onu göstereceğim. İlk olarak şu New Project'e basın. Sonra istediğiniz fotoğrafı seçin. Ben şimdi seçip geliyorum. Ben seçtim arkadaşlar. Sonra şurada overlay var. Oraya basın arkadaşlar. Ve Add Overlay var. Oraya da basın. Sonra istediğiniz videoyu buradan seçin. Sonra bu edit kısmından kırpın. Şurada crop var. Oraya tıklayın. Sonra ben burayı şu şekil kırpıyorum. Birazcık da buradan kırpıyorum. Sonra arkadaşlar çok biraz ilerledikten sonra chroma key diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra bunu böyle hareket ettirin ve yeşilde tutturun. Sonra şu şu ikisine yüzde yüz yapın. Ve oluyor videomuz. Şimdi bunu da ayarlıyoruz, siliyoruz ve
Bu cuma BİM'de Binvezir kaşar peyniri sekiz.
gördüğünüz gibi oluyor. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar beğenme tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.